Merhaba değerli arkadaşlar. Böbrek yetmezliği, böbrekteki rahatsızlıklar için böbrek taşı, böbrek kisti ve mesanedeki taşlar için ne yapacağız? Evde yapacağımız doğal yöntemlerle Allah'ın izniyle kısa sürede kurtulacağız. Değerli arkadaşlar, öncelikle böbrek yetmezliği için sabah ilk uyandığımızda bir çay bardağı zeytinyağı içiyoruz on gün boyunca sabah aç karnına. Kahvaltıdan bir saat önce bir çay bardağı zeytinyağı içiyoruz on gün boyunca. Bu arada kahvaltıdan sonra bir bardak kaynar suya bir tutam ısırgan otu atın, beş on dakika bekleyin ve de karıştırın ara sıra. Bunu sabah akşam tok karnına birer su bardağı içeceksiniz. yirmi bir gün bu şekilde devam ediyorsunuz. üç beş gün ara verin, sonra tekrar edin yirmi bir gün daha ya da yirmi gün daha, kırk bir, kırk kırk bir gün devam edin. Allah'ın izniyle böbrekleriniz yenilecektir ve çok rahat bir şekilde çalışacaktır. Bu böbrek yetmezliği için, böbrekteki sıkıntılar için. Bir de papatya çayı. Arada papatya çayı içerseniz, sinirli otunu, mesela sinirli otunu kabaca bir tutam sinirli otunu iki litrede kaynatın en az yirmi yirmi beş dakika. Bunu sabah akşam ya da sabah öğlen akşam yarım su bardağı için bunu on beş gün yapın, fazla yapmayın. Bu şekil sinirli otu da çok faydalı olacaktır Allah'ın izniyle. Bu şekil sinirli otuna da devam edin on beş gün boyunca. Sonra bunu bırakabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, papatya çayı da böbrekteki kaçak için, protein kaçağı için papatya çayını bol bol içeceksiniz. Böbrekteki taşlar için ne yapacağız? Kısa sürede nasıl temizleyeceğiz? üç tane karpuz alıyorsunuz. üç tane karpuz alıyorsunuz. E, orta boy. Bir tanesini doğruyoruz. Salata gibi doğrayacağız. Doğradıktan sonra bunu tencereye koyuyoruz. Üstünü geç, dört parmak geçecek kadar. Geçtikten sonra yirmi dakika kaynatıyoruz. on beş yirmi dakika kaynatıyoruz. Suyunu süzüyoruz. Bu arada başlatmadan önce, kaynatmaya başlatmadan önce üç tane limon da parçalayıp atarsanız daha etkili olur. Bunun içine beraber kaynasın. Limonlar kabuklarıyla beraber olsun.
Bunu da gün boyunca içebildiğiniz kadar için. İçebildiğiniz kadar için bu suyu. Sabah, öğlen, akşam zararı yoktur. Birinci karpuz bittikten sonra ikinci karpuz yapıyoruz. İkinci karpuz bittikten sonra üçüncü karpuzu e, bu şekil kaynatma usulüyle kaynatıp suyunu içiyoruz. Böbrekteki taşlar, mesanedeki kumlar, kireçlemeler eriyecektir. E, ve bir daha böbrek taş üretmeyecektir. Kısa sürede bunlardan kurtulacağız. Eğer ki böbreğiniz aşırı derecede sancı yaparsa, ağrı yaptığı vakit, tabii ki tansiyonunuz da yoksa, bir bardak kaynar suya bir çay kaşığı karbonat, yarım limon sıkıyoruz üstüne, karıştırıp karıştırıp bunu ılık bir şekilde ılık ılık içiyoruz. Sabah akşam yapabilirsiniz. Sabah öğlen akşam on gün boyunca bunu yaparsanız hem böbrekteki iltihaplar, kistler, e, kireçlemeler ve taşlar erimeye başlayacak ve böbrek sancısı hemen kesilecektir, ağrısı gider. E, salatalık ve maydanoz da aynı şekilde e, kaynatırsanız, mesela bir tutam maydanoz, bir tane salatalık, bir iki bardak, üç bardakta da kaynatabilirsiniz. E, bunu on beş dakika kaynatın, suyunu da gün boyunca içerseniz böbrekler için çok faydalı olacaktır değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, YouTube'daki kanalımı izleyin ve takip edin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Bu tür videolarımın devamı için bana destekçi olun. Hepinizi kanalıma davet ediyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim şifasını versin inşallah herkese.